Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Ve mâ tevfîkî ve atsâmi illâ billah. Fesubhânellezî kâle fî kitâbihil kerîm. Ve mâ teşâune illâ en yeşâallah. El evvelu Allah, zahiru Allah, el batinu Allah. Femen kâne fî kalbihi Allah, femu'inuhu fi'd-dâreyni Allah. Rabbi e'ûzu bike min hemezâti'ş-şeyâtin ve e'ûzu bike Rabbi en yahdurun. Bismillah. Kad efleha men tezekka ve zekera esme rabbihi fesalla ila ahiril ayet. Sırayla takip ettiğimiz iman esasları, akaid dersi, Ömer Nesefi Üstadımızın metni akaid. Kaldığımız yer ve la yüşteratu fil imami en yekune masumen. Bir önceki derste devlet başkanının olması e, zaruretinden bahsetti. Onun e, birliği tesis edeceği, İnsanların canının, malının, ırzının muhafazası, askerin oluşup düşmana karşı müdafaanın yapılması. Ve la yüşteretu şart değildir fil imam, yani devlet başkanı için en yekune masumen, günahsız olması. Yani günahsız olmak peygambere mahsustur. Ve la en yekune afdale min ehli zamanihi veya kendi zamanının en faziletlisi olacak. Yani böyle bir şeyi bulmak zordur, çetindir. <clears throat> Böyle bir şart yok. Ve yuştaratu şarttır en yekune min ehlil vilaye el mutlaka. Yani mutlak olarak yani idare kabiliyeti olmalı. Yani velayet sahibi olmalı. Yani e, aklı kıt, işte deli, yani ateh dediğimiz e, bunak gibi e, ve çocuk gibi böyle bu şekilde e, veli olmalı. Yani e, velayet sahibi olmalıdır. El mutlakatil kamile. Saisen kadiren ala tenfizil ahkam. Saisen siyasetçi olmalı. Siyaset Arapça bir kelimedir. Siyaset seyisten gelir. Seyis e, padişahlarının atlarını yani arabayı kullanan kişiye seyis denir. Adres tarifine gerek yok. Yani çok e, akıllı birisidir. Ona şuraya gideceğiz denildiği zaman ha nereye gideceğiz demez. Orayı çok iyi bilir sais. Onun için siyaset yani insanların idare edileceği, yani dostuna, düşmanına nasıl tavır alacaksın onu çok iyi bilmeli efendim idareci. <clears throat> Siyase idaretül halkı bi husnil huluki. Siyaset insanları güzel bir ahlak ile idare etmektir. Ahlakın güzelliği e, Kur'an'ın kendisidir. İslam ahlakıdır. Tahallaku bi ahlakillah. <clears throat> Yani insanlar kendilerinin koyduğu ahlak kuralları bazen batılı da meşrulaştırabilir. Yani ahlak Allah Celle Celaluhu'nun razı olduğu, peygamberin hoşnut olduğu, dinin tecviz ettiği, kabul ettiği şeylerdir.
Saisen, kadiren bir de gücü yetmesi lazım, lazım ala tenfizil ahkam. Hükümleri uygulama kabiliyeti olmalı. O dirayette olmalı. Ve hifzi hududi daril İslam. İslam diyarındaki hudutları korumayı bilmeli. Yani devletini muhafaza etmeli. Şimdi bir e, dükkan bile, bir fabrika bile e, aklı kesmeyen sefih bir insana verirsen iflas ettirir. E şimdi bu kocaman devlet. E devletin idaresi bunları bu liyakatta olmalı. Ve istihlasi hakkil mazlum, mazlumun hakkını minaz zalimden almalı. Yani zalimden alacak mazluma. Onun için yani devletin idaresi ve idare konumundaki olanlar e, zalim, hain, kafirin karşısına dikilecek. Mazlum, mağdur, kimsesiz, fakir, yetimin yanında duracak. Yani zalimden hakkı alıp mazluma verebilmeli. Yani e, devletin vazifesi budur. Mazlumun yanında duracak, zalimin karşısında duracak. Mazlumun hakkını gözetecek, zalimden o hakkı alacak. Ve la yenazülül imam bil fıskı vel cevri. Yani bir hata etti, bir yanlış yaptı, bir günah etti diye hemen görevinden alınmaz. Çünkü hatasızlık peygambere mahsustur. Yani peygamberlerde ismet sıfatı vardır. Günah işlemezler. Ee, buradaki mesele cevru zulüm tarafında ne tarafı tutuyor? Eğer zulmetmeye kalkışırsa o zaman e, onun azli meselesi konuşulur. Ve tecuzus sala halfe. Konu burada bitti. Ve tecuzus sala, namazı kılarız. Halfe kulle ber, berrin ve facirin. Yani ber iyi demektir. Yani takva olsun, günahkar olsun, kafir değil. Günahkar olsun, muttaki olsun, herkesin peşinde biz namaz kılarız. Yine ve yusalla biz ala kulli berrin ve facirin. Günahkar olsun, iyi olsun, cenazesini kılarız. Buradaki ala cenaze namazı demektir. Yani iyinin veyahut da günahkarın peşinde namaz kılarız. Yani bir insan günahkardır diye, günah işledi diye e, o kişi iman dairesinden çıkmıyor. Günahkardır. Allah onu da bizi de affeylesin. Günahkarın peşinde namaz olur, namaz kılınır. Ancak e, buradaki mesele müttaki birinin e, aranması güzeldir. E, ancak müttaki olsun, facir olsun peşinde namaz kılarız. Günahkar olsun, müttaki olsun cenazesini kılarız. Yani bir insanın inkarı, küfrü e, duyulmadığı müddetçe bu kişi Müslümandır. Bu konuyla ala- alakalı şimdi konumuzun devamında bir insan dinden, din dairesinden nasıl çıkar onu da bugünkü konumuzda işleyeceğiz. وَتَجُوزُ sala, bunu konuştuk. Ve yekuffu an zikri sahabe illa bi hayır. Ve yukeffu, yani kişi elini çekecek, dilini çekecek.
Ee, nereden? An zikri sahabe. Sahabe efendilerimizle alakalı konuşmalarda dikkat etmek lazım. Neye dikkat edin? İlla bi hayır. Onlar hakkında hayır konuşmak lazım. Yani sahabe efendilerimizle alakalı konuşurken dikkatli konuşmak lazım. Allah Celle Celaluhu lekad radıyallahu anil müminin. Allah o müminlerden razı oldu. Bahsediği, bahsedilen mümin dediklerimiz Hudeybiye'deki bin beş yüzden fazla sahabe efendilerimiz. Allah onlardan razıyım diyor. Bunlar hakkında gelişi güzel ifadeler kullanmak e, ciddi bir sıkıntıya götürür insanı ki mesela Ebubekir Sıddık gibi, Hazreti Ömer gibi bunlarla alakalı galiz hakaretler kişiyi dinden de çıkartır. Ve neşhedü bil cenne, cennetlik olduklarına şahitlik yaparız. Lil aşere, aşere-i mübeşşere dediğimiz Resulullah Efendimiz ellezine beşşerehumun nebi aleyhissalatu vesselam, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın cennetle müjdelediği o on sahabe. Biz de deriz evet onlar cennetliktir. Yani bunlar hakkında da ileri geri konuşmak doğru değildir. Ve nara, konu değişiyor. Ve nara el mesha alel huffeyni fil hadar ve sefer. Yolculuk durumunda olsun, evinde hadar durumunda olsun, mest üzerine mes ehl-i sünnetin şiarıdır. Ayakta mest olmalı. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Mesahan Nebi sallallahu aleyhi ve sellem alel cevrebeyni. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam cevrap üzerine. Oradaki hadiste de cevrap yani Türkçedeki kullanılan çorap değildir. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz yazın ekser olarak ayağında çorap giymez. Zaten orada yani o topraklarda çorap kültürü yok. Yani çorap giyilmiyor. Yani kışın mes giyiliyor, yazın çorap olmuyor. Yani hac veya umreye gidildiği zaman oradaki yapı görülür. Sıcaktır oralar. Sıcak olduğu için çorap kültürü yoktur. Yani sekiz dokuz ay neredeyse yılda çorap giyilmez. Kış dönemlerinde soğuk olur. Soğukta da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mes, deriden yapılmış. O mesti giderdi. Cavrap dediğimiz deriden yapılmış olan sahin veyahut da kıl, yani keçi tüyünden yapılmış sert bir maddedir bu. İşte mes hükmündedir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam asla çıplak ayak üzerine veya şimdi giyilen incecik böyle velev ki kalın olsun çorap üzerine mesletmemiştir. Böyle bir şey yok. Çünkü e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam veylün lil aqabi minen nar. Bir defa camide bir ses oluştu. Arkadan bir gürültü. Sonra Resulullah'ımız namazı bitirdikten sonra bu ses neyin nesi? Camide vertifaatül esvatu fil mesaci, camide seslerin yükseltilmesi, bunlar yasaktır. Niye caminin ahengini bozdunuz, patküt böyle koştunuz? Dediler ya Resulallah namaza yetişmek için aleykumus sekine, siz sakin olun. Nerede yetişirseniz efendim namazı kılın. Eğer kaçırdıysanız feetimu salatekum, namazınızı tamamlayınız. Bir rekat yetişmediysen bir rekatı tamamlarsın.
Baştan yetişebildiysen namazını bitirirsin buyurdu sevgili Peygamberimiz. Bir de baktı ki bazıları namaza yetişelim diye ayaklarının ön taraflarını yıkamış, arkalarını e, düzeltiyorum. Ayaklarının önlerini böyle mest etmişler, topuklarını yıkamamışlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam veylun lil akabi minen nar. Yani ayağını yıkamayanlara, topuğunu böyle efendim e, su değdirmeyenlere, yıkamayanlara, çıplak ayaklarını yıkamayanlara cehennemin çukuru olsun buyur. Buhari hadisidir bu. Veylun, yazıklar olsun. Cehennemin vadin fi cehennem der rivayetlerde. Cehennemde bir vadidir. E çünkü abdest meselesinde efendim yüz yıkanır, kollar yıkanır, baş mesledilir, ayaklar yıkanır. Bu, bu şekilde din böyle gelmiştir. Uygulama bu şekildedir. Ancak ayakta mes varsa deriden yapılmış veya sahin dediğimiz efendim sert o şekilde mes hükmünde وَنَرَى الْمَسَ عَلَى الْخُفَّيْنِ fil hadar ve sefer ve la nuharrimu e, bu meselede e, hadar durumunda yirmi dört saattir a, abdestini alıyor. Aldıktan mesela sabah dokuzda abdestini aldı. O abdest, abdestli o kişi. Daha mes başlamadı. on ikide abdestini bozduğunda, abdest aldığında mes işte orada başlıyor. Abdestini bozduğunda, abdesti giydiği için orada abdest alır. Mes on ikide başlar. Ertesi günü on ikiye kadar devam eder. وَنَرَى الْمَسْ وَلَا نُحَرِّمُ نَبِزَ التَّمْرِ. Mesela meyve atıyorsunuz bir suyun içerisine, şıra oluyor. Efendim bunlarda bir sıkıntı yok. Bu şarap değildir, haram değildir. وَلَا يَبْلُغُ وَلِيٌّ دَرَجَةَ الْاَنْبِيَا asla. Asla bir insan peygamber, nebi derecesine ulaşamaz. Ve hatemen nebiyyin son peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ondan sonra la nebiyye ve la rasule ba'de. Ondan sonra ne nebi ne gelmeyecek. Bitti. Hatim mühür demektir. Nokta. Bitti bu iş. Daha peygamber yok. Var diyen kafir olur. Peygamberim diyen kafir olur. İnanan kafir olur. Peygamberlik iddiasında bundan kafir olur. Suası cehennemliktir o insan. İnanan da efendim yok böyle özellikleri var. Özellik özellik bitti. Allah Celle Celaluhu son Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Hiçbir insan nebi derecesine ulaşamaz. Ve la yasilul abdu ila haysu yeskut anhu'l emru ve nehyu. Bu da çok önemli. İnsan asla ve kat'a işte öyle büyük bir insan oldu ki o yaptığı günah bile işlese e, günahına işlemez. Ana ondan günah düştü.
Hiç kimseden günahlar düşmez. Hiç kimseden ibadet düşmez. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam son yatağında ayakta duramıyordu. İki tane sahabe Hazreti Abbas, Hazreti Ali kollarına girdiler. Ayakları tutmuyordu. Hatta Mescid-i Nebevi'de kum vardı bazı yerlerde. O kumların üzerinde ayakları böyle sürün, sürtüldü ve Resulullah'ın mübarek izi çıktı efendim mescitte. Ve o şekilde namaza getirdiler. Oturduğu yerde Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Efendimiz namaz kıldırdı. Peşinde on yedi rekat, on yedi vakit namaz kıldı. Peygamber, ondan daha büyük bir insan yok. Onun efendim e, Allah Celle Celaluhu Habibim tamam senden namazı kaldırdım. Öyle bir şey yok. Peygamberden kalkmadı. Ondan nasıl kalkıyor? Tamamen bu iş yanlış ve batıl olur. Ondan dolayıdır ki hiç kimseden emir ve nehiler kalkmaz. Helal ve haramlar kıyamete kadar aynıdır. Kimse bundan muaf tutulamaz. Efendim benim işte tanıdığım filanca, bunlar alim de olmaz, şeyh de olmaz, üstad da olmaz, olmaz. O sahtekardır. Yani onlara o kelimeleri kullanmayacağız. Efendim o bahsettiği kişi öyle bir hale geldi ki o efendim ona günah işlemez. Efendim günah işlese de bir bildiği var, bir bildiği yok. Bir haram işliyor. E, olayın neticesi bu. Genel kayda ve la yasilul abd, bir insan ila haysu yeskut anhu'l emru ve nehy. Yani Allah'ın emirleri ve yasaklar ondan düş, hiç kimseden düşmez. Ve nusus, nas dediğimiz ayet ve hadisler tuhmelu ala zavahire, zahiren namazı kıl. Yok bunun başka manası var. Ne mana var? Ramazan gelince oruç tutacaksın. Sabahtan akşama kadar yemeden içmeden duracaksın. Yok burada şöyle bir mana, öyle bir mana yok. Kabe'ye gideceksin. Anne babana iyilik edeceksin. İçki, kumar, faiz, zina. Yok burada başka bir şey, hiçbir şey kastedilmiyor. Vel udulu anha ila me'anin yedda'iha ehlül batın. E, batıniye diye bir şey var. Böyle farklı manalar. Yok Firavun, Firavun işte Firavun değil, yok nefsi kasteder, şeytanı kasteder. Öyle bir şey yok. Gerçek mananın dışında böyle bir gizemli batıl manaları ortaya koymak ilhadun ve küfrün, haddi aşmaktır, direkt kafir eder adamı. Yani orada neyse o, o zaman hep gizemlerle iş. İslam dini net bir dindir. Sabah namazının farzı iki rekat. Aleni net. Öğle namazının farzı dört rekattır. Akşam namazı, ikindi namazı, yatsı namazı, Ramazan-ı Şerif oruç, zekat kırkta birdir. Yok gizem var. Gizem diye bir şey yok. Kırkta bir. Efendim Allah Celle anne babana iyilik edeceksin diyor. Net. İçki, kumar, faiz, zina, adam öldürmek, ihanet, efendim ya, e, yalan söylemek vesaire. Bunlar nedir? Yok burada başka mana. Mesela bazı öyle bir batıni yapılar var. Bunlar adamı haktan çıkartır. Direkt kafir eder. Neden? Çünkü bu sefer her önüne gelen bir şeyi gizem yüklemeye başlar. İslam'da böyle bir gizemli bir şey yok. Net. Her şey nettir. Anlaşılmayan bir şey yoktur. İnne dine yusrun. İslam dini net. Kolay bir dindir. Ve lekad yessernel Kur'an lizzikr fehel min müddekir. Biz Kur'an'ı çok kolay ettik diyor. Okuyuşu kolaydır. Çocuk çabucak öğreniyor. Mevla ona kolay ediyor. Dilimize kolay etmiş.
Peki varaddun nusus, nas dediğimiz ayet ve hadisleri reddetmek. Bu ayet böyle diyor ama falan işte kendi döneminde kaldı. Şimdi tarihsellik diye bir şey var. Varaddun nusus, nasları, Allah'ın ayeti, hüküm var, mesele var. Yok diyor, o işte bin dört yüz sene evvel idi, günümüzle alakalı değil. Küfrun, bu adamı kafir eder. Ayetleri değiştirmek, ayetlerin hükümlerini, onların efendim <clears throat> vurud, yani delalet ettiği hükümlerini reddetmek, değiştirmek, inkar etmek. Şimdi önemli bir konuya geldik. Dikkat diyorum. İnsanı üç şey kafir eder. Birincisi direkt inkar. İkincisi basite almak. Üçüncüsü alay etmek. Buna inkar, istihane ve istihza denir. Şimdi o konuyu arz edelim. Demek ki üç e, yaklaşım kişiyi Allah muhafaza kafir ediyor. Nauzubillahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Vel istihlal el masiye. Haramı helal görmek küfrün. Adamı kafir eder. Yani adama diyorsun ki açık saçıklık haramdır. E, işliyoruz, Allah bizi affetsin. Günahkar olur. Ne var ki onda? Kafir olur. Adam öldürmek haramdır. Ya adam öldürmek haramdır. Allah bizi affetsin. Bazen böyle bir yanlışa düşüyoruz, insanlara taarruzumuz oluyor. Adam öldürmemiştir ama yani o minvalde bir yapı ama haram olduğunu kabul ediyor, inkar etmiyor. Bu aradaki çizgileri iyi görmek lazım. Mesela içkide çok oluyor. Adam içki içiyor. Ne yapıyorsun sen? Bu kadar büyük haram işlenir mi? Şaribül hamri ki abidil ve sen içki içen puta tapan gibidir. Niye bu haramı işliyorsun? Ya dua et bize Allah kurtarsın diyor. Haram tamam diyor. Öbürü de diyor ki ne var ki ya falan. Şimdi ne oldu burada? İçen günahkar oldu. Tövbe etti, cennete gitti. Öbürü de ne var ki bunda dedi. İçmediği halde kafir oldu. Onun için buradaki mesele haramı helal görmek küfrün. Vel istihane, basit görmek. Yani işte çok namaz kılanı gördük. Yani ne var ki namazda? Ne oluyor ki falan. Hacca gidip ne var ki? Ya bunlar basit kelimeler midir? İstihane, Allah'ın emrini böyle küçümsemek, basite almak, hafife almak. Küfrun, kafir eder. Vel istihza, alay etmek. Dinden alay ediyor. Mesela işte sakalla alay ediyor, sarıyla alay ediyor. Alay ediyor dinin ahkamıyla. Yani Allah'ın emriyle alay ediyor, peygamberin sünnetiyle alay ediyor. Yani bazı şeyler vardı mesela sünnettir. Yani o sünneti adam şimdi anlamakta vesaire, ya bunun delili var mıdır, yok mudur? Bu hakikaten tam sünnet midir, değil midir? Araştırıyor, bulmaya çalışıyor. Farklı. Ama şimdi bir yapılan bir sünnet var. Peygamberin uyguladığı bir şey var. Adam onu alay ediyor, tahkir ediyor. Şimdi bu alay meselesi, tahkir meselesi ben şuna benzetmişimdir. Evvelki programlarda da vardır.
Bir insan kırmızı ışıkta geçiyor. Memur bey orada dedi ki sen ne yaptın, kırmızı ışıkta geçtin. Ya memur bey, annem hasta, aha ilaçlar burada. Ben ona acil bu ilaçları yetiş. İnan bir şey göremedim ya. Anacığımı düşünmekten. Işıkta mı geçtim? Yaz cezamı. Bana müsaade, yetiştireyim şu ilaçlarımı. O da vatan evladıdır. Yaptıysa hadi git. Kazada olmadı, bir şey de olmadı. Ya ceza verir ya da git diyebilir. Orada nedir? Kabul ediyor bunu. Kırmızı ışıkta geçiyor. Memur bey diyor ki dur bakalım. O da kırmızı ışıkta. Vay, kırmızı ışıkta neymiş ya? Sen de kimsin ya? Böyle bir şey mi olur falan. Bu nereye girer bu? Hakarete giriyor. İstihza, alay etmeye giriyor. İşler değişir orada. Yani mesele bu. İnsan inandığı dinden alay etmeyecek. Karşındaki muhatabın Allah. Ve la tettehizu ayatillahi huzuva diyor Allah. Benim ayetlerimle, hükümlerimle dalga geçmeyin diyor. Allah ciddidir. Bir ağacın endamına bir bakın. Ağaç mesela elma ağacı etrafında yani bir necis, yani bir pis sular bile aksa, halbuki o suları mesela almaya kalkışsa bu sefer e, ne olacak? E, elmaya pis koku olması gerekiyor. Ama Allah öyle bir yaratmış ki orada kendisine lazım olanı alıyor, öbürünü almıyor. Yani efendim pis suların akıttığı yerdeki bir elmayı yiyorsun yine gül gibi kokuyor. Neden? Kendisine lazım olanı alıyor. Mevla böyle yaratmış. Yarattığı her şeyde bir incelik, bir çiçeğin bile bakıyorsunuz renk uyumu var. Bir zerafeti var böyle kıvrılmış. Baktığın zaman bir zarif, kokusu güzel, görüntüsü güzel. Allah böyle yapıyor. Hiçbir şey gelişi güzel, paldır gibi çilek, görüntüsü ne kadar güzel. Hayran oluyorsun böyle. Yaklaştırıyorsun, kokusuna hayran oluyor. Yiyorsun, ağzında eriyor. Mevla bunları yapmış. Alay ediyor. Kimden alay ediyorsun sen? Alay ettiğin kim? Ha, meseleye dikkat etmek lazım. Vel istihza, alay etmek. Allah'ın emriyle, peygamberin sünnetiyle. Ale şeria, ahkamı dini, şeriatın hükümlerini alay etmek küfrun, adamı kafir eder. Dikkat etmek lazım. Demek ki direkt inkar. İkincisi basite almak. Üçüncüsü alay etmek. Bu meseleler kişiyi dinden çıkartır. Mühim bir konudur bu. Neuzubillahi min şurri enfusina ve min seyyiati amalina. Allah muhafaza eylesin. İman zayiatından muhafaza eylesin. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor ki siz ağzınızdan ma yelfizu min kavlin illa ledeyhi rakibun atid. Ağzınızdan çıkan bir kelime kaydeden melekler var diyor Allah. Kaydediliyor, yazılıyor. Binlerce melek, yüz binlerce melekler kaydediyor bunları. Mesele basit değil.
Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurdu ki Miraç gecesi Rabbim bana birini gösterdi. Cebrail Aleyhisselam'a sordum kim bu? Adam duvara yaslanmış efendim ağzını açıyor böyle, ağzını açınca bir şey çıkıyor. Ama karşı tarafa gidiyor koca bir camış manda oluyor. Ya bu kadar bir şeydi gidiyor orada bir tonluk manda oluyor. Adam şimdi duvara efendim yaslanmış. Bu sefer o manda koşuyor koşuyor adamın ağzına girmeye çalışıyor. Ya ağza girer mi koca bir tonluk manda? E bu sefer adam darma duman oluyor, bir daha gidiyor, bir daha koşuyor. Ya nedir ya Cibril, bu ne acayip bir mesele. Cebrail Aleyhisselam diyor ki ağızdan çıkan basit bir kelimedir ama Allah'a, peygambere, dine, mukaddesata, anneye babaya hakaret ediyor adam. Annesinin babasının alakalı öyle bir laf söylüyor ki babası diyor ki yani kalbimi çürüttü diyor ya. Böyle bir evlat nasıl bir şey diyor ya. Nasıl saygı bu diyor. Ya cerahatu sinani lehel tiyam ve la yeltalem ma cerahal lisan. Ok yarası geçer, dil yarası geçmez. Konuşmaya dikkat edeceksin. Allah nefesimizi mesafeli yaratmış. Bak bu ciğerler burada. Burada kırk tane boğum var. Nefes borusu böyle geliyor. Söyleyeceğini kırk kelimeden bir tanesini söyle. Her ağzına geleni konuşma. İşte hadis-i şerif Sahih Müslim'de bir insan diyor kendisine göre basit bir şey söyler. Ve huve indallahi azim. Allah katında büyüktür. Der ki ya bu Allah'ın emri, saygılı olun beyler. Bu peygamberin sünnetidir. Bu anne babadır. Bu konuşurken dikkat edin diye böyle bir savunma yaptı. Allah katında çok büyük. O söz onu cennete götürür. Öbür taraftaki de Allah'ın emrini anlatmaya çalışıyor. Hakaret ediyor. Peygamberin sünnetini tahkir ediyor. Kafa yapıyor. Mevla katında da o çok büyük olur. Mevla ona öyle bir gazap eder ki o sözünden sonsuz cehenneme gider. Onun için yani söz var ki savaşları bitirir. Söz var ki düşmanlıkları bitirir. Meşhur deyimler vardır. Bundan dolayıdır. Burada demek ki inkar, istihane basite almak, bir de istihza, bu meseleler. Vel ye'su minallah, bunu da arz edip bitiriyorum. Vel ye'su minallahi teala küfrun. Allah'ın rahmetinden umudu kesmek adamı kafir eder. Zaten biz battık, zaten mahvolduk. Ne diyorsun sen ya? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a birisi geldi. Ya Resulallah ben yanlış yaptım. Allah affeder buyurdu. Çok büyük yanlış yaptım. Allah affeder buyurdu. Yok yok çok büyük. Ya Allah'ın affedemeyeceği bir günah mı var? Yani Allah-u Teala affettim dese ne olur yani? Kabe'nin ikinci katından böyle Kabe'yi seyretmeyi çok severim. Bakıyorum yüz binlerce insan içeride dışarıda böyle Kabe'yi tavaf ediyorlar. Yani insanoğlu hatalı kusurlu. Mevla Teala affettim dese, affettim kulum hepinizi, ne olacak yani? Affettim demesiyle Mevla Celle Celaluhu'na Allah zengin, ganiyyun anil alemin. Allah zengindir. Onun için Allah'ın rahmetinden umudunu kesmek, işte şimdilik mahvoluyorsun. Onun için la taknatu min rahmet. Allah rahmetinden umut kesilme. Allah hepimizi affeylesin.
Vel emnu min azabil. Allah'ın azabından efendim ahirete gidince görüşürüz. Ne kadar garanti konuşuyorsun ya. Ahirete gidince neyi görüşürüz? İlk kez ben üstadımız Mahmud Efendi Hazretleri'nin değerli evladı Abdullah hocamızdan duymuştum. yirmi sene evvel. İlk kez ondan duydum o kelimeyi. Yanına varmıştım böyle. Hocam nasılsın? O da iyiyim elhamdülillah dedi. Yani durumunuz nasıl? Belli değil dedi. Allah Allah. Belli değil hocam, hayırdır? Ahirette belli olacak. İlk kez ondan duydum. O kadar etkilenmiştim ki. Belli değil, ahirette belli olacak. Şimdi bir insan efendim ahirette görüşürüz. Ya efendim kim doğruymuş, kim yanlışmış falan. Adam her tarafı batak, kalkıyor kafa tutuyor. Bu kendini garanti hissediyor. Yani Allah beni cennete koymayacak, kimi koyacak demeye gidiyor. Allah muhafaza. Bir insan kendini garanti hissetmesi, şu kıssayla bitireyim. İmamül Harameyn vardı. Alimlerin çok büyük, bütün ulemanın merciiydi. O mübarek bir defasında konuşmasında dedi ki, biz cennetteyken kafirlerin hali nice olur dedi. Yani inşallah iman üzerine efendim ölürüz de ahirette cenneti kazanırız. Umut var ama orada hızlı konuşurken biz cennetteyken kafirlerin hali nice olur dedi. Sonra vefat ettikten sonra efendim kendisiyle mana aleminde rüyada dediler, üstadım büyük alimsin, halin nasıldır dedi, imanı zor kurtardım dedi. Allah Allah. Üstadım ne, ne demek bu? Dedi ki ben bir defa böyle bir gaf yaptım dedi. Gayri ihtiyarı biz cennetteyken falan e, kendimizi garanti o, o gibi görmüştük ama meramım o değildi ama gayretullah'a dokundu dedi. Orada bir gittik geldik dedi. Zor kurtardık ya Rabbim dedi. İşte bir hata ettik falan. İşte bazı şeyler bir kelime. Yani Avrupalı bakıyorsunuz Hans, adam beyefendi dürüst, asaletli, kimseye zararı yok. Hakka hukka riayet ediyor. Bir kelime İsa Allah'ın oğlu, bir kelime sonsuz cehenneme gidiyor. Ne var ki bunda deme, dikkat et. Onun için ağızdan çıkan kulağın işitsin der ecdat. Kulağın duyacak. Allah'a karşı, peygambere karşı, dine karşı, anne babaya karşı, çevrene karşı dikkatli konuşmak lazım. Onun için hakkı söyleyeceğiz, hakaret etmeyeceğiz. Allah inkardan, efendim istihane dediğimiz hafife almaktan, alay etmekten, basite almaktan hepimizi muhafaza eylesin. Edepli, vakarlı, son nefeste iman, ol kelimeyi şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek huzuruna varmaya muvaffak eylesin. El Fatiha.